Arkadaşlar dün Instagram Esufy adresinden, arkadaşlar bakın siz de takip etmeyi unutmayın. Dün Instagram Esufy adresinden story paylaştım. Dedim ki arkadaşlar bana soru sormak istediğiniz sorular varsa yazın dedim. Bana soru sorun dedim. Bayağı kişi soru sormuş, yaklaşık yüz elli iki yüz bine yakın kişiler soru sormuşlar arkadaşlar. Ben de o sorularınızı bu videoda cevaplayacağım. elli bin abone olduk bu arada. Daha olmadık. elli abone falan var. Bu videoya atana kadar elli bin abone olmuşuzdur kardeşim. elli bin aboneye özel soru cevap videosu yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, sorularınızı cevaplıyorum şimdi. Bakalım abi, güzel bir soru. Ahmet Serkan demiş ki kuzenim. Sen niye yazıyorsun bana lan? Demiş ki aylık kazancın ne? Arkadaşlar şu anda aylık kazancım çok iyi bir şey değil yani. Videoları izlemiyorsunuz, like atmıyorsunuz.
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz?
Yani asgari ücrete yakın bir bir şeyler kazanıyoruz. Daha çekemedik ama çok bir şey yok yani, onu söyleyeyim. YouTuber'lar aylık kazancını söyleyemiyor. Ben de söyleyemeyeyim. Onu Eski neşen niye yok yazmış.
Söyleyemiyoruz maalesef.
Eski neşem niye yok biliyorsunuz mu? Değiştik artık ya. Eskiden ilk heves varken çok güzel videolar çekiyordum. Heyecan vardı. Şimdi bilmiyorum ya. Harbiden yok eski neşem. İyi yakalamışsın. Arda kırk dört. İyi yakalamışsın yani. Kaç santim? bir seksen. En sevdiğin renk ne? En sevdiğim renk mor civert. Şaka şaka. En sevdiğim renk sarı lacivert. Fenerbahçeliyiz. Yani lacivert. Neyse sarı lacivert demeyelim. Lacivertle sarı işte. Sırayla cevaplıyorum. Bu arada bunları ekran görüntüsü alıp koyabilirim ekrana, bakalım. Sigara içiyor mu yazmış? İçmiyorum. Sevgilin var mı yazmış? Yok. Abi PES kaç yıldır oynuyorsun? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben iki bin yirmi birden beri oynuyordum PES'i. Yani bayağı bir şekilde oynuyordum. Ondan sonra iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, üç dört senedir oynuyorum arkadaşlar. Bayağıdır oynuyorum ama artık o eski heves olmadığı için ben de biraz saldım oyunu. Yani bayağı espri falan işlerine girmiştik zamanında. Bu aralar PES oynamıyorum. Videosunu da çekmiyorum. Vlog tarzı içerikler yapacağım. Aşağıya benim oyun kanalımı bırakayım. Oyun videolarını, PES Mobile videolarını, FIFA Mobile videolarını aşağıdaki kanaldan ulaşabilirsiniz. Gidin abone olun. Yani yerinizi kaçırmayın. O kanalda çok güzel oyun videoları gelecek. Bu kanala da ya vlog tarzı rastgele şeyler gelecek. Vlog, eğlence merkezinde bir gün falan filan işte.
Falan filan deme yani.
Anladınız siz. Anladın kardeşim sen. Hocam devam edelim. Sordum soruyu. Bazıları küfür etmiş, geçiyorum.
Terbiyesizlik yapma ya.
F bir izliyor mu? F bir kimi destek? F bir izlemiyorum. F bir ne demek onu da bilmiyorum. Geçelim. Abi niye bu kadar komiksin? Kardeşim bilmiyorum ki ya. İşte eskiden komedyenleri izlerdim. Kimdi lan? Arkadaşım hoş gelmiydin. Neydi lan? Öyle bir şey miydi? Öyle bir şey vardı. O siz anladınız. Onu izliyordum. Bayağı komik olmak istiyordum. Bir şekilde olduk arkadaşlar. Sıkıntı yok. Daha olmadık bu arada. Yavaş yavaş stand-up mı stand-up yapacağız. Komedyen olacağız kardeşim. Bu kadar basit. Kardeşim nasılsın? İyi misin? İyiyim. Sen nasılsın kardeşim? Hocam hepsini sırayla cevaplayacağız. Abi nerelisin? Bak bu soru çok soruluyor. Abi Kastamonluyum kardeşim. Kastamonu'nun Araç Aracı, yani Kastamonu Araç. Baya güzel memleket. Sarımsağı severiz. Çok yemeyiz. Ağzımızı kokutuyor ama Kastamonu Araç diyeyim. Haberin olsun. Abi kaç yaşındasın? Arkadaşlar yaşımı çok soran olmuş. Neden bilmiyorum. Küçük gösterdiğimi söylüyorlar. Arkadaşlar yaşım on dokuz. Daha yeni girdim. Şubat'ta girdim. Bir ay falan oldu. Yaşım on dokuz. Bayağı soruyorsunuz. Bilmiyorsunuz yaşımı. Hatta on dokuz dediğim zaman TikTok canlı yayınlarında falan İnanmıyorsunuz, ban bile yiyorum. Abi kimse inanmıyor ya. Tamam sakalımız yok ama yani on dokuz yaşında olduğumu kanıtlarım burada size, anladın mı? on dokuz yaşındayım arkadaşlar. Çok uzatmadan devam edelim. Arkadaşlar e, şu şeyi çok soran olmuş ya. Bir video paylaşmıştım. Orada şey kutusu gözüküyordu. Sigara kutusu gözüküyordu. Ben kullanmıyorum. Gözükmüş olabilir ama ben kullanmıyorum. Şimdi geleceğinde ne yapmayı planlıyorsun? Arkadaşlar bak kimse bilmez ne yapacağımı. Ben imam olmayı düşünüyorum. Bakalım olabilirsem tabi. Şöyle ben bayağı bir yatılı Kur'an kurslarında kalmış birisiyim. E, hatta hafızım. Hafızlık yaptım. Arapça da okudum.
Bak sen paşama ya.
İmamlık düşünüyorum. Olabilirsek imamlık olacağız. Yani YouTuber'lık var aslında. YouTuber olamayız büyük bir ihtimalle. Çünkü neden olamayız?
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz?
Abi, abone oluyorsunuz, videolarımı izlemiyorsunuz. Bizde dayı mesleği. Ben de imamlıktan devam edeceğim büyük bir ihtimalle. Ya bende hafızlık falan var. sekiz yıl yatılıda kaldım. Bunu kimse bilmez arkadaşlar. Bunu da bu videoda söylemiş bulunmaktayım. Umarım sıkıntı çıkmaz. Emirhan Kuru ile daha fazla video gelsin diyorsunuz. Arkadaşlar bilgisayarım yapılsın. Çok güzel videolar gelecek Emirhan'la da. Farklı farklı halı saha videoları da gelebilir. Daha sormadım. Diyecek niye sormadan iş yapıyorum falan. Neyse. Gelecek arkadaşlar. Neden PES? Arkadaşlar çünkü pes ettik falan diyor. Şaka şaka. Çünkü arkadaşlar burada açıklayayım. Remzi Kamalak'ı izliyordum. Remzi Kamalak abi eskiden. Oradan gaza geliyordum. Benim bir telefonum kötüydü o zamanlar. Ondan sonra iki bin yirmi bir bitti. Ben gittim bu telefonu aldım. iki bin yirmi birde de oynayamıyordum. Çok kötü kasıyordu annemin telefonuyla falan zar zor oynuyordum. Ondan sonra bu telefonu aldım iki bin yirmi ikide. iki bin yirmi birde oynayamadığım için gidiyordum Remzi abi izliyordum. Ondan sonra tamam izledik falan filan. iki bin yirmi ikide bir oynamaya başladım. Gaza gelince video çekmeye başladım. Ondan sonra işte çektik falan filan. PES'ten devam ettik. Şu anda PES'i bıraktım arkadaşlar. PES'e son verdim.
Tüh be.
Film bu Mehmet abi, film. Milleti ağlatmak için yalandan yapıyorlar.
Yalan malan böyle de olmaz ki kardeşim.
En sevdiğim futbolcu kim demiş. Arkadaşlar en sevdiğim futbolcu Cristiano Ronaldo tabi. Neyse Ronaldo'yu geçelim. Kimi seviyorum lan ben? Marco Reus'u seviyordum. Marco Reus. Onu seviyordum.
Sizin pulla min üç yüz T L də belə deyək.
Ne abi?
min üç yüz T L.
Vinicius Junior.
Kakaleyte'yi seviyorum. Gareth Bale. Abi Gareth Bale'ı seviyorum. Ronaldo ve Messi dışında. Ronaldo benim kralımdır. Messi'yi zaten sevmem. Bücür gelsin burada top koştururum. Sağdan soldan bir gol atarım görür o.
Aynen aynen neler yapıyor piçler.
Neyse arkadaşlar Ronaldo'cuyum. Bu kadar basit. En sevdiğim futbolcu da Ronaldo'dur. Ondan sonra Gareth Bale. Ondan sonra
Bağırma lan milletin içinde.
Emirhan abiye PES öğret. Emirhan, Emirhan'a PES öğretsem oynayabilir mi? Ya gerçi kendisi, ben de çok iyi oynamıyorum ama öğretebiliriz. Olabilir. Emirhan'dan bir video isteği var aklımda. Granny öğretmesini istiyorum ben de. Buradan izliyorsa videoyu yaz bana. E, Granny öğret bana yani video çekelim falan. Yaz, ben sana yazmak istemiyorum. E, yazıyorum. E, on saat sonra cevap veriyor. Lan şu WhatsApp'a gir artık ya. WhatsApp'la ilgisi yok. Yazıyorum on saat sonra cevap veriyor. Ayakların kaç numara? Ayaklarım kırk dört numara arkadaşlar. Bu da bu bilgiyi ne yaparsanız yapın ya. Kral nerede oturuyorsun yani? Hangi il? Arkadaşlar İstanbul'da oturuyorum. Bağcılar. Zaten geliyorsunuz kapıya. Birkaç kişi gelmiş. Gelin abi. Baya yani gelin, sıkıntı yok. Bağcılar'da oturuyorum ama tam semt söylemeyeyim ya. O da bende kalsın. Abi Batistuta mı Owen mi demişsin? Batistuta değil kardeşim. Tabii ki de Owen. Owen benim iki bin yirmi ikide en sevdiğim oyuncuydu. Ondan sonra zaten PES'te heves kalmadı.
Tüh be.
Film bu Mehmet abi, film. Milleti ağlatmak için yalandan yapıyorlar.
Yalan malan böyle de olmaz ki kardeşim.
Abi hiç bu videoyu neden çektim dediğin var mı? Arkadaşlar ya şu videoyu neden çektim dediğim var mı bir düşüneyim. Bazı esprilerim var. Yani bu videoyu neden çektim dediğim esprilerim var ama diğer türlü yani her şeyde gelişme var arkadaşlar. İlk videomu gidin açın. Benim bir tane kanalım vardı. Esufy Kesit yazın. O videonun ilk videolarına gidin, zaten orada mal mal konuşuyormuşum. Böyle aşağıdan çekiyorum videoyu. O videoları neden çektiğimi düşünüyorum ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Baştan sona herkeste yükselme var, anladınız mı? Kalite her her zaman artıyor. Bunu unutmayın. Yani gidin Oha Diyorum'a bakın. Gidin Enes Batur'a bakın. Hepsi öyle. Yani alttan kademeden en yükseğe çıkıyorlar. Emirhan da öyle falan yani. Bu sebepten dolayı yani neden çektiğim bir video yok yani. Çünkü hepsinde yükseliş oldu, anladınız mı? Hepsinde yükseldim. Kalite falan arttı. O şekilde devam ediyoruz işte. Abi hangi takımı tutuyorsun arkadaşlar? Fenerbahçe'yi tutuyorum. yüz yıl önce doğdu şanlı efsane. yüz yaşında mutlu ol Fenerbahçe.
Serdar sus, çenenin yayını sikeceğim ha.
Arkadaşlar Fenerbahçeliyiz. Abi video ne zaman gelecek? Video bir haftaya girerim. Abi kaç senedir bu işi yapıyorsun? Arkadaşlar sekiz yılımı buna verdim. Bak ben hafızlık yapıyordum dedim ya. Abi hafızlıkta hafta sonları eve geliyordum. Gidiyordum abi. Geliyordum video çekiyordum. Gidiyordum. Geliyordum video çekiyordum. Yani her işin harcı değil. O kanallarım kapatıldı küçüklükten dolayı, küçük olduğum için. Şimdi yeni kanaldayız işte. Yeni kanalda üç yıldır. üç dört yıldır yani bu elli bin abonelik kanalda video çekiyorum. üç yıl diyebiliriz. Adam akıllı derseniz üç yıl. Ama eski videolarım kaliteli olmasa da o videoları, o videoları da sekiz yıldır çekiyorum yani. Dediğim gibi fazla vaktim olsa ben şu an büyük bir ünlü bir YouTuber'dım. Yoktu. Gidiyordum kursa, geliyordum, hafta sonu video çekiyordum. Mal gibi çekiyordum. Öyle. Abi siyah tişört mü gri tişört mü demişsin. Siyah tişört tabii ki de kardeşim. Siyah tişört her zaman iyidir. E arkadaşlar tanış birisi de sormuş ki tanıştığın ünlü var mı? E, tanıştığın ünlüler yani konuştuğum falan. Var arkadaşlar. Remzi Kamalak. Başta Emirhan Kuri. Ondan sonra Remzi Kamalak abiyle de konuşmuştum. Bayağı ünlüyle konuştum. Goril Faruk, Emir Orhan, Rozeus. Bayağı ünlülerle konuştum yani. Evet. Bayağı ünlülerle konuştum. Esprilerimi seviyorlarmış genelde. Ben de espri yapıyorum. Herkesi güldürüyorum kardeşim. Bilmiyorum, seviyorlarmış esprilerimi. Ondan sonra işte Bak en ünlü bir abi var. Oğuzhan Bonaparte, o, Bo, Bonaparte, Bonaparte, Bonaparte. İsmini söyleyemiyorum ama o bayağı ünlü. O abiyi çok seviyorum. İşte o buldu bana yazdı falan işte. Öyle böyle devam. Abicim Mertcan Bahar'la video gelir mi? Mertcan Bahar'la video isterse gelir. Yani öyle arkadaşlar ünlülerle video çekme hevesim yok benim. Yani ben sevdiğim kişilerle video çekmek isterim. Gidip de ünlülerle video çekip diyeyim video ben de ünlü olayım falan, öyle bir hevesim yok. Ben kendim geldim, kendim ilerlerim.
Sosyal medya benimdir. Kimseye vermem.
Anladınız mı? Bana yazıyorsunuz Emirhan sayesinde ünlü oldum falan filan. Arkadaşlar ben zaten ünlüydüm. Ondan sonra Emirhan'la buluştuk falan. Emirhan'la alakası yok zaten. Kendim geldim. Kendim devam ediyorum. Kardeşim burada bana küfür yardırtmayın ya. En sevdiğin YouTube kanalı kim? Abi Barış G buradan videomu izliyorsa zaten konuştuk Emirhan Kuri sayesinde. Barış G abiyi çok seviyorum. Onun sayesinde P U B G'ye başladım. Oynayamadığım halde videolarda etiketledim, görmemişti. Emirhan'ın videosunda ev ziyareti videosu silindi zaten. O videoda dedim böyle böyle Barış abi seni çok seviyorum falan dedim. O videoda zaten bana yazdı. Görüntülü konuştuk. Çok mutlu olmuştum. Abi bu nasıl bu kadar komik olmayı başarıyorsun? Kardeşim meslek sırrı. Cem Yılmaz bile bilmiyor bu komikliğimi. Abi en sevdiğin araba markası nedir? En sevdiğim araba markası B M W. Güzel araba, seviyorum. Hocam Fenerbahçe ne zaman şampiyon olur? Fenerbahçe çıkmaz ayın son çarşambası. Ali Koç gitmediği sürece Fenerbahçe şampiyon olmaz. Unutun bunu. Eren Elmalı desem kardeşim. Arkadaşlar Eren Elmalı şöyle bayağı patladı yani. Eren Elmalı falan da tanıyor büyük ihtimalle. Geçen Okan Buruk, Okan Buruk'un oğlu şey yazmış Yusuf Demir'in storiesine. Demiş ki Eren Elmalı demişken kardeşim demiş. Yusuf Demir de Eren Elmalı'yı paylaşmış falan. Yüzde bir milyon tanıyorlar zaten beni. Futbolculardan Eren Elmalı. Geçen Giresunspor'un başkanının oğlu bana yazdı. Abi bizim abiler var futbolcu. Onlar seni çok seviyor. Video falan çeker misin demiş. Ben çektim attım esprili bir şekilde, bu kadar. Abi Eren Elmalı'dan dava mı yediniz diye soruyorsunuz. Arkadaşlar Eren Elmalı'dan gerçekten dava yedim. Şaka şaka. Arkadaşlar bak, bir tane sosyal medyada birisi yazmış ki Esufy Eren Elmalı'dan dava yedi falan. Eren Elmalı dayanamadı, Esufy'ye dava açtı falan demiş. Yani bir tane O E Haber diye bir haber. Abi dava yemedim. Bunu öncelikle söyleyeyim. İçiniz rahat olsun. Editör bunu da sonlara doğru koyarsın.
Tamam kardeşim.
Dava yemedim. Yesem biraz daha mı güzel olurdu onu düşünüyorum. Çünkü daha çok yükselirdim falan ama yemedim. Yemedim, sıkıntı yok. Şimdi diğer soruya geçelim. Espri yapma hevesi neden geldi? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İlkten ben Manuel Neuer'e bir espri yapmıştım. Manuel Neuer, Manuel Yes Yer diye. Ondan sonra o video gitti, patladı, üç milyon falan izlendi. Ondan sonra İlkay Gündoğan esprisini yaptım. O video da bayağı patladı gitti. Ben de ondan sonra dedim espri işinde, espri piyasasına Cem Yılmaz'ı geçeceğim dedim böyle. Bir ekip kuracak mısın YouTube'da demiş. Kurarsan beni alır mısın? Arkadaşlar ekip kurmayacağım. Kendim ilerlemeyi düşünüyorum ama illa ki kurarsam kurabilirim. Hiç belli olmaz. Büyük bir ihtimalle kurarım yani. Ama yayın, yayıncılık yapmadığım için ekip kursam ne kurmasam ne. Bak ekip işi yayınlarda olur. Ben yayıncı değilim. Ama yayıncılık yapmak istiyorum. Onun için aşağıdaki adresimi takip edin. Neyse arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu sevdiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sorularınızı cevapladık. Yaklaşık üç yüz tane soru gelmiş. Hepsini cevaplayamadıklarım kusura bakmasın. yirmi tane, elli tane falan soru cevaplamışızdır. Kendinize dikkat edin. Esprisiz kalmayın kardeşim. Görüşmek üzere. Bay bay.